Bir yandan da piyasa ekranlara geliyor. Bankacılık endeksinde %10'a yükselen, %10'a giden bir artış var. BIST %3'e yükselen, %3'e kadar gelen bir yükseliş takip ediyoruz. Tonguç Bey, değerlendireceğiz paragraf paragraf ama özellikle karar sonrası piyasalardaki bu hareketi nasıl görüyorsunuz siz? Dolar TL düşüyor, %2 civarında bir geri çekilme var. BIST %3'e yakın yükseliş görüyoruz. Bankacılık endeksi de %10'a yakın yükseliş gösteriyor.
Yani çok stratejik bir karar. Yani oyun değiştirici diyebileceğimiz kadar. Çünkü karar gelmeden önce çok konuşulacak şey var demiştim. Mesela ben Baki Bey'in de tabii benim de aynı zamanda veya birçok dostumuzun da beklentilerinin çok doğal olduğunu düşünüyorum. Çünkü Merkez Bankası'nın sıkı para politikası profiliyle orantılı. Ama burada niye stratejik onu söyleyeyim. 1 Temmuz enflasyonu görmüşüz. Başkan yardımcıları değişmiş. Kur korumalı mevduattan çıkış stratejisi oluşuyor. Dolayısıyla bunlar olurken mesela kurda yukarı yönlü hareket kısmen devam ediyor her toplantı sonrasında. Bunlar olurken kur korumalı mevduattan TL mevduata geçişi de öngörücü bazı değişiklikler yapmışsınız. Ve buraya gelip tekrar 100 baz puan, işte 250 baz puan arttırarak aslında sistemin de biraz gerisinde kalmaya devam eden bir Merkez Bankası olabilirdi. Şunu ben düşünüyorum. Mesela bugün niye bankalar tavan oluyor veya işte piyasalarda daha iyi bir beklenti oluşuyor? Çünkü Merkez Bankası'nın gelişmelere karşı evet hala geriden geliyor olsa da reaksiyon alma hızının çok daha mantıklı ve hızlı olduğunu piyasalar görüyor. İçeride de dışarıda da bu yine beklentileri iyileştirme, yani Türkiye bakış açısının, uygulanan politikanın hem öngörülebilirliği hem yaptırımcılığı üzerinde mantığı açısından çok stratejik bir değişiklik yaptı. Yani bundan sonra biz de Merkez Bankası'na bakış açımızı da belki biraz daha değiştiriyor olabiliriz. Söylemlerimizde biraz daha farklılaşabiliriz diye düşünüyorum. Yani metinin şimdi tabii çok önemli değil demeyeceğim ama yani buradaki faiz artışının son gelişmeler sonrası olması bizi işte mali disiplin, sıkı para politikası, yapısal reformlar, yani bu üç başlığa içindeki o sıkı para politikasının da kullanılabilir ve etkili olabileceğini gösteren bir süreç. Şimdi siz kur korumalı mevduattan yatırımcıların çıkıp mevduata TL tarafına geçmesini isterken Burada şöyle bir psikoloji de olması gerekiyor ki yani kurda artık ben önümüzdeki dönem o yükseliş beklentimi taşımamam gerekiyor. Bunu da en güzel para politikasındaki o bugün atılan adıma benzer. Evet, farklı şeyler de yapabilirsiniz. Yani bankalara işte mevduat faizlerini arttırır, daha cazip hale gelir vesaire ama yatırımcıların bunu da görmesi gerekiyordu. Ben buna yönelik de bir adım olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla benim açımdan çok daha değişik, daha aktif bir Merkez Bankası görüntüsü seçimden sonraki bu toplantıda oluşmuş. Bu da piyasalara tamamen bu beklentilerle yansımış gibi gözüküyor. Yani piyasaya daha paralel ve gelişmelere daha iyi okuyarak hareket edebilecek bir Merkez Bankamız var. Bu da hepimiz için açıkçası baktığımızda yatırımcı nezdinde de daha güvenli, daha uygulanan programın ulaşılabilir olduğu hedeflerine gibi bir algı değişimi oldu. O açıdan da ben piyasaların işte kurdaki hareketi, borsadaki hareketi de biraz buna bağlıyorum açıkçası.
Ben tam siz değerlendirmenizi yaparken Tonguç Bey'e bu adım Merkez Bankası'nın cesur adımı olarak yorumlanabilir mi diye sormayı planlıyordum. Bakan Şimşek'ten de benzer bir açıklama geldi. Kararlıyız, fiyat istikrarını ilk amacımız, önceliğimiz dedi. İsterseniz bakanın bu açıklaması üzerinden de Merkez Bankası'nın kararını okumuş olalım. Siz bu değerlendirmeyi nasıl görüyorsunuz?
Valla ben manşetlerde iyi değilim yani o açıdan benden bir manşet <laughs> beklerseniz çok faydalı olamayabilirim size.
Estağfurullah.
Dikkat ederseniz her PPK toplantısı sonrası Sayın Bakan'ın sosyal medya paylaşımı oluyor. Çünkü ben aslında bütün konuşmalar olurken de şuna dikkat ettim. Biz iki toplantı, bir enflasyon raporu, özellikle enflasyon raporundan sonra biraz daha anlaşılabilir bir Merkez Bankası. Ama sonrasında ne olacağını da hala kestiremeyen bir piyasa vardı. Kamuoyu vardı açıkçası. Dolayısıyla tabii bir strateji de olabilir ama Sayın Bakan'ın her alınan karar üzerinde de bir konsensus olduğu, hedeflerin beraber ilerlendiği yönünde sosyal medyadan paylaşımları da önemli. Zaten fiyat istikrarı meselesi Merkez Bankası'nın ana konusu. Yani sitesinde de girdiğinizde hedef olarak görevleri içerisindeki en başta yazılı başlık ya da kelime diyelim orada. Buradaki ana mesele özellikle bu toplantıdan sonra, yani üçüncü toplantı bir enflasyon raporu geçirdik. Önümüzdeki ayın başında orta vadeli bir program çıkacak.
kamuoyunun bu sadeleştirme adımlarında efendime söyleyeyim bir zaman kazanma, bir ne oluyor ne bitiyor, yani burada yola çıkarken atacağımız adımların etkileri ne olacak konusunda bence yeni ekonomik yönetimden çok daha hızlı bir şekilde bazı şeyleri değiştirmesi bekleniyordu. Ama bugüne geldiğimizde işte yaklaşık 3 ay oldu ve bugünkü kararı ben o açıdan çok önemsiyorum. Çünkü bunun bir altyapısı, yani gerçekleşmeleri ve değişimi olduktan sonra hem sadeleşen metinler hem sadeleşen hedefler açıkçası ve uyguladığı politikalarda da, yani bu makro ihtiyati tarafta daha önce attığımız adımların da sadeleştirilmesi noktasında hala bir zamana ihtiyaç var. Ama bu aşamadan, bugünden sonra fiyat istikrarı noktasında Merkez Bankası ne yapıyor ki? Ya da çok geç kalıyor. Piyasanın çok gerisinde şunu diyebiliriz. Tabii şu an hala bir reel faiz konuşamıyoruz. Ama bundan sonraki adımlarda gelişmelere karşı reaksiyonu yukarı yönlü de aşağı yönlü de olabilecek bir Merkez Bankası politikası açısından çok net piyasa mesajı almıştır diye tahmin ediyorum. Aynı zamanda bazı düzenlemelerin de mesela kur korumalı mevduatın mevduata doğru kaydırılması, ben bunu zaman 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 kazanmak olarak da düşünüyordum. Ama mesela burada bir plan program içerisinde çünkü kurun da psikolojik olarak biraz önce söylediğim gibi gerek bugün alınan karar, gerek rezerv artışları, gerek yabancı para girişinin Türkiye'ye devam etmesi ve bunun kuru baskılayarak enflasyonu da bir noktada aşağı çekmesi gibi bir algıda olması gerekiyor. Tabiri caizse o yatırım aracı soğuduktan sonra yatırımcıların kendi istekleriyle buradan daha iyi pazarlara doğru geçişi söz konusu olabilir. Yani orada hala istekli, beklentisi yüksek olan bir yatırımcı kitlesi olduğunda siz bunu bu değişikliği yaparken de o kullanabileceğiniz zamanı çok uzatabiliyordunuz. O açıdan bundan sonraki süreçte o fiyat istikrarı meselesi zaten enflasyon içinde ana başlık olacaktır. Yani o fiyat istikrarını biz gerek kur üzerinde gerek piyasalar üzerinde o dengeyi oturtamadıktan sonra zaten işte ister 58'e ister 60'ın üzerine enflasyon gitsin, onun dönüş sinyali aslında tamamen yine güven ortamıyla olacak. Yani burada belki önümüzdeki dönem biraz daha bunlar netleşebilir ama sadece para politikası değil, sadece Kur tarafında işte bizim yarattığımız o daha fazla rezervin etkisi veya zaman zaman işte döviz satışlarıyla dengelediğimiz bir piyasa değil, kendiliğinden o güven ortamıyla geri çekilebilecek bir kur bizi enflasyonda işte %30'lara doğru, bir sonraki yıl %15'lere doğru getirebilir. Ben o açıdan Sayın Bakan'ın sade ve net bir şekilde Merkez Bankası adımının fiyat istikrarı üzerine olduğunu ve bunda da kararlı bir şekilde ilerleyeceğini belirtmek amaçlı böyle bir paylaşımda bulunduğunu düşünüyorum. Bu da zaten hepimizin piyasa tarafındaki yorumcular için de iş yapan kişiler, ithalat, ihracat yapan, yatırım yapmaya devam etmek isteyen için de aslında bir öngörülebilirlik göstergesi, bir hedef göstergesi. Dolayısıyla bu sürecin, yani bugün daha bu mücadelenin diyelim en azından o fiyat istikrarını yaratma mücadelesinin bugün çok daha etkin bir şekilde uygulamaya devam edecek bir Merkez Bankası'nı da Sayın Bakan aslında çok net bir şekilde ifade etmiş oluyor.
Tonguç Bey, şimdi piyasa çok hareketli. Size biraz önce sorduğumda BIST 100 endeksi %1'in üzerinde yükseliş kaydederken sonra negatife döndü. Bankalardaki alımlar biraz %8'lere kadar geriledi ama şimdi yine hızlandı. Dolar TL'de de 26.46 bandını görüyoruz. Artık piyasanın bu denli hareketli olması normal mi? Bir de şimdi bu adım sonrası ve arkasından gelebilecek olan adımların da borsadaki sene sonu tahminlerinde değişmesine sebebiyet verecek mi? Bu anlamda görüşünüz nedir?
Yani bugünkü karar sonrası kere kur tahmini değişir diye düşünüyorum. Biraz önce yani yayında hem konuşurken hem değerlendirirken işte 30'ların üzerinde bir yıl sonu kur tahmini de olan, beklentisi olan da bir piyasaya doğru gidiyorduk açıkçası. Ama burada Merkez Bankası'nın biraz daha yavaş geleceği piyasaya, sıkı para politikasını daha kademeli uygulamaya devam edeceği söz konusuydu. Orası değişecektir. Mesela ben 28 gibi düşünüyorum şu an için yıl sonu ama bundan sonraki süreçte de Merkez Bankası da bu kadar bence bir toplantıda yüksek bir faiz oranıyla değil ama gelişmelere göre, gerçekleşecek enflasyona göre mesela 30-35 arasında da bir yıl sonu faiz oranı, politika faizi düşünebiliriz. Dolayısıyla kuru biraz daha belki her toplantıda daha kararlı devam eder. Kur korumalı taraftan da çözülmeler olur. Para girişi ve rezerv artışı da devam ederse yıl sonu için daha da aşağılarda hedeflemeler kademeli olarak piyasada gelebilir. Bu belki biraz gram altında etkiler. Şöyle genel düşünüyorum yani fiyatlama açısından.
Ama oluşacak mevduat faizi beklentilerini de yukarı doğru çeker. Şimdi Borsa İstanbul'da bizim hikayemiz aslında bir enflasyon bazlı ki seçimden sonra kur hareketiyle birlikte yükseliş, bunun bilançoya etkileri gibi düşünüyorduk ve bu süreç Merkez Bankası'nın yavaş ilerlemesiyle de aslında gerçekleşiyordu. Yabancı para girişi mesela 2 haftadır ara verdi ama ben bundan sonraki süreçte de daha önceki 8 hafta gibi bu para girişinin devam edeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bir bacak eksilirken, yani enflasyondaki hızlı yükselişin kur hareketiyle devam edeceği ve bunun borsayı biraz da alternatifsiz olarak yukarı doğru çekeceği algısından aslında iyimserliğin yaygınlaşabileceği, gelen haberlerin, rezerv artışlarının ve yabancı ilgisinin borsayı daha fazla etkileyebileceği bir dengeleme süreci olabilir. Dolayısıyla aslında mantık çerçevesinde baktığımızda çok yıl sonu hedeflerini etkilememesi gerekiyor. Ama eğer 30-35 arası bir politika faizi ve diyelim ki 26-27 arasında bir kur beklentiniz ve enflasyonun da patikaya uygun bir şekilde yükselerek devam etse de 2024'ten itibaren bir nebze yatay ve aşağı doğru hareket edebileceği gibi bir algı oluşursa yani yıl sonunda yine bir 8.000-10.000 arası çok rahat hedeflenebilir. Sonraki süreçte ne kadar para gireceği yabancı tarafında borsaya, bu talebin ne kadar yerlinin belki biraz daha alternatif piyasalara doğru yönelmesi, belki mevduata doğru geçişi gibi düşündüğümüzde bunun ne kadar dengeleyeceği söz konusu olabilir. Ama ben şu an için yani bütün bu dengelere baktığımda hani böyle borsanın bir 10 binlerin üzerine doğru yıl sonunda geçebilecek gibi çok daha agresif bir beklenti yerine aslında 8 bin 10 bin aralığının yıl sonu için daha net bir hedef olması artık. Yani aynı kurdaki beklenti gibi yukarı doğru oradaki zirvenin geçilmesinden ziyade 8-10 bin aralığında bir yerde kapaması ve bu gelişmelerin biraz önce saydığım başlıkların da ne kadar birbirini dengeleyeceğini bakarak söylemem gerekiyor. Dolayısıyla biraz daha örseleyebilir yani borsa beklentilerini. Ama bu aslında şöyle söyleyebilirim. Son tabii Cüneyt Bey daha da detaylı değerlendirebilir. Son 10 günde biraz mesela bugün yaşadığımız piyasa hareketlerine benzer gitgeller yaşıyorduk. Biraz burada yabancının da belki piyasadan kısmen çekilmesi daha önceki haftalara göre hisse değişimleri çok oluyordu. Bilançolar açıklanana kadar bazı güçlü sektörler, işte otomotiv ulaştırma gibi, enerji gibi, bunlar zirve seviyelerde yataylaşmaya, bazıları aşağı doğru, yani yukarı trendi bozmasa da aşağı doğru bir meyillenme, eskisi kadar daha güçlü bir fiyatlama yapmamaya başlamıştı. Belki bu karar da bekleniyor olabilir piyasada. Bunun nedeni olabilir. Bu veya benzeri bir karar çıkma ihtimali üzerine de bu fiyatlamalar gerçekleşiyor olabilir. Dolayısıyla bir süre yani Eylül ayı, Ekim ayı hani bu dengelenmeyi piyasa takip edecektir. 7.000-8.000 aralığında yeni dengeler yaratabilmeye çalışacaktır. Ama sonra yıl sonunda eğer yurt dışı da müsaade ederse, yani orada da bir yıl sonu rallisi yaşarsak bence şu an için her şeye rağmen 8-10 bin aralığı hala hedeflenmeli diye düşünüyorum yıl sonunda.
Tonguç Bey, peki biz bu enflasyondaki katı görünümün atılan adımlar sonrasında ne zaman biraz daha çözüldüğünü göreceğiz?
Yani aslında beklenen 2024 yılı, önümüzdeki yılın aslında ortaları konuşuluyor ama yani Temmuz ayı bence bu bütün hani politikaya, ekonomik politikaya başladığımız, o politikaları belirlediğimiz dönem, ben onu da aslında bir normalleşme süreci diyorum. Yani mali disiplin konusunda da atılacak adımlarla paralel devam edildiği için dolayısıyla bundan sonraki süreçte biz hiç kurda bir stabil ve aşağı doğru bir dönem çok yaşamadık. Yani aşağı geldi kur hareketi ama bir yataylaşma ve bu yataylaşmanın altına aşağıya doğru bir patika oluşturabilecek, yani son 1-2 yıla baktığımızda çok yaşamadığımız bir süreç. O nedenle de enflasyonun da hep giderek, yani işte orada da çok hızlı yükseldi, sonra %40'ların altına geldi ama aşağı doğru o eğimenin yakalanamadığı bir dönem. Eğer para politikasının kendi başına tabii sıkılaşması bir katkı sağlıyor. Ama buradaki esas mesele, mesela hepimiz not arttırımı konuşuyoruz, yabancı ilgisi konuşuyoruz. İşte yurt dışına ziyaretler oluyor, yatırımcılarla buluşuluyor. Şu çok net, yani Türkiye'de yabancıların tekrardan yatırım yapmaya doğru ikna edilmesi, bunu sadece talep olarak değil, içeride yaşadığımız değişimin de net bir şekilde onlar tarafından görünmesini sağlayarak gerek doğrudan gerek dolaylı olarak buraya oluşturulabilecek ilginin bizim enflasyonla mücadelede de işte o döviz girdisiyle birlikte katkısı olacak. Çünkü ister istemez yani şunu söylememiz gerekiyor. Yani kurda yükseliş devam ettiği sürece enflasyon hedeflerini yakalama noktasında çok inandırıcı olamayabiliriz. İşte bugünkü atılan adım, hani bir reel faiz karşılığı olmasa bile bir yol haritasının resmini gösterdiği için ben o patikayı da aşağı doğru yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü genel psikolojide gerek yurt dışından girenlerin parayı işte TL'ye geçirmesi içerideki yatırımlar için bir baskı yaratabilir. Aynı zamanda da uzun süredir konuştuğumuz bu kur korumalı mevduat meselesindeki o biriken büyük meblağın orada aslında hep şey konuşuyoruz, yani işte borsaya, efendime söyleyeyim veya farklı pazarlara, mevduata doğru buradaki yatırımcılar bir geri dönüş veya yeni tercih olarak pazarları tercih edebilir mi? Ama bir de bunun reel sektör tarafı var. Belki buradaki kurumsal yatırımcıları da düşündüğümüzde hani kura karşı ben kendimi koruyayım ve belli vadede oraya bir park edeyim. Hani bu benim bilançom içinde de doğru bir bana bir yükselen bir ivme kazandırsın mantığı vardı. En azından hani kur riskimi burada bertaraf etmiş olurum belli dönemlerde diye düşünüyordu. Ama bunun gerçekleşmemesi, burada negatife doğru bir sürecin başlaması tüm bu algıyı da değiştirecektir ve belki bu sefer faizler yüksek olmasına rağmen ki orada da seçici kredi meselesi ki ihracat tarafında biz hala destekleyici olarak kalacağız gibi gözüküyor. Reel sektöre de bu paranın gelmesi gerekiyor ki Türkiye'nin büyümesiyle enflasyonla mücadele dengesi de sağlanmış olsun. O açıdan çok kolay dengeler değil bunlar. Ama hani ben biraz önce de söylediğim gibi sadece bu faiz artışı olduğundan dolayı değil, son 2-3 ay içerisinde atılan adımların bizi götürebileceği aralık olarak baktığımızda artık kurun bir getiri veya enflasyon karşısında da bir koruma ürünü olmasından yavaş yavaş uzaklaşabileceğini düşünüyorum. Yani kur 20'lere gelsin, 15'lere gelsin meselesi değil bu. Belli bir seviyede kalsın ve enflasyondaki gerçekleşmelere istinaden de biz orada zaman zaman kademeli bir şekilde güçlenmeyi de görebilelim. O açıdan ben aslında hala mesela bugünkü toplantının metin içinde de yani üst tarafta gerçekleşmelere baktığımızda, çünkü mali disiplini sağlarken sıkı para politikasında da yavaş adımlar atmanız o %58 hedefinizin üst bandını çok net bir şekilde yani 60-65 arasında enflasyonu zorlayabileceğini hala Merkez Bankası düşünüyor.
Bu adımlarla her şey bizim tarafımızda gerçekleşirse ben 2027'nin ortasından ziyade 2024'ün ortasından ziyade önümüzdeki yılın ilk 3 ayında o zirveler ve zirveden dönüşlere doğru bir gidiş görme ihtimali görüyorum. Burada önemli olan tabii yıl içerisinde işte %58-60'lara varan bir enflasyon olduktan sonra bir sonraki yıl %30'lara doğru, ondan sonra da %15'e getirebilecek uzun vadeli beklentinin de tam olarak güven ortamının sağlanması ve yatırımcıların Türkiye'ye olan ilgisiyle gerçekleşebilir. Belki o zaman da faizleri çekebileceğiniz yerden aşağıda da aslında piyasaya müdahale etme şansınız olabilme ihtimali var. Dolayısıyla ben biraz daha 2024'ün hemen başından itibaren o zirve ve zirve dönüşüne başlama sinyallerini alırız. Eğer bu iş gerçekten orada iyi giderse de yaz aylarında artık biz tekrardan en azından bir %40'lara doğru geri çekilmemiz gerekiyor. Belki biraz daha altına ki 2024 hedeflerini enflasyon tarafında da koruyalım. Yoksa yaz aylarını beklersek, yani yıl ortası ve sonrası gibi, çünkü ben enflasyon raporunda dikkat ettiğim kadarıyla yeni yılın başından itibaren böyle bir zirve oluşumu ve dönüş planlanıyor. Dolayısıyla ben yeni yılın ilk aylarından sonra o dönüşün olabileceğini düşünüyorum enflasyonda.
Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş. Çok teşekkür ederiz değerli görüşleriniz için, yorumlarınız için.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar, selamlar, sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.